Selamun aleyküm ağalar. İyisinizdir inşallah. Keyifler yerindedir. Bir aksiliğimiz yoktur umarım. 3-5 gün uzak kaldım sizlerden. Bir sıkıntı yoktur umarım. Bir de ağalar 6 Şubat'ı video yetiştiremedim. Allah bir daha yaşatmasın. Tüm Türkiye'ye. Biliyorsunuz bizim buralar deprem bölgesi. Sıkıntılarını, streslerini gördük. O zaman sadece şu vardı. Şunun ikisi vardı sadece. Depremde benden <laughs> kalan iki tane sadece şunlar depremi biliyor. Diğerleri yok. Piyasada hepsi gitti. Bir daha yaşatmaz inşallah. Tüm Türkiye olarak sıkıntılı süreçlerde. Biz yavaş yavaş konumuza dönelim ağalar. Tabii ki de konuştuklarımız her zaman belli bir müddetten sonra bizim hem başımızı ağrıtmıyor hayvancılık hakkında, hem de para kazandırıyor bu konuştuklarımız. Yani bir işi yapıyorsan da para da kazanıyorsan senden iyisi yoktur. İster bunu süt hayvanı olarak, ister besi olarak, ister damızlık olarak aklına hangisini getiriyorsan para kazandıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Hayvancılıkta 50-60 tane çeşit var. Sadece burada sütünü sağdım, etlendirdim, kestirdim değil. Şimdi bugünkü konumuz da, bugün konuya hızlı giriyorum. Süt hayvancılığı. Şimdi sayfada çok vardı. 3 inek 1 maaş, 3 inek 1 maaş. Şimdi önemli olan sayının çok olması değil bu inekte. Sütünü sağdığımız inekte sayının çok olması önemli değil. İşlevi önemli. Sütü işleyip de sattığımız önemli. Yani bir şeyin fiyatını sen belirliyorsan zarar etmezsin ağalar. Keyfin yerinde olur. Yani 10 tane inek aldım, işte 30 kilo süt veriyor. Verdi. Ne oldu? Sütçüye veriyor. Geçmiş olsun. Bitti. Başkasını zengin ediyorsun. Yani şu an süt 15 lira ağalar. 17.20 mi açıklandı? Bir şeyler açıkladılar. Yani şu an şimdi ben sütü vermiyorum kimseye. Sütçüyü aradım. Dedim işte montofon doğurursa onun sütü fazla olur. Bir de belki şu bilmiyorum da. Aradım, kaç tane alıyorsun? 15 dedi. Dedim abi 17 açıklandı. Yok abi de 17'ye kimseye satamıyoruz diyor. 17'ye kimseye satamıyormuş. Ulan evlere götürüyorsun 25 liraya, Allah'tan kork. %50 para kazanıyorsun ya. %50 adam senin sütünden para kazanıyor sütçü.
Sen 15 liraya satıyorsun. Bunun içinde antibiyotik var, yeme var, içme var, elektrik var, su var, işçilik var, her şey var. Sen 15 liraya veriyorsun. Adam seni kapından alıyor, sadece bir tüp yakıyor, eve götürüyor. Bitti. O veriyor 25'e, sen veriyorsun 15. Şimdi önemli olan buradaki nokta ağalar. Yani 10 tane inek aldım, 30 kilo süt veriyor. Hepsini görsen abi işte deve gibi inekler. Ya onu getirenler battı gitti. Bak onu getirenlerin çoğunun çiftliği satıldı, kiralık. Görmedim ben öyle bir şey. Elbistan'da 2-3 tane vardı öyle çiftlik. Birincisi biri Holstein çiftliğiydi. Diğeri Simental çiftliğiydi. Bunlar da 500'er başlı. 500-600 başlardı. Ağalar ikisi de şu an beside. Besiciler aldı. Birinde besi yapılıyor, diğerinde de yine aynı başka bir besici abi besi yapıyor. İki ahırda satıldı. Şimdi burada önemli olan yani 100 tane inek aldım, 200 tane inek aldım, 10 tane inek aldım, 30 kilo süt veriyor değil. Ya az olsun öz olsun. Elindeki ineğe sen yeteri kadar kullan. 5 tane inek 15 tane inekten daha fazla para kazandırır. Ha bu arada 5'e 15 deyince aklıma şu şey geldi. Devlet bir tane şey açıkladı. İşte yeni gireceklere gebe angus, yanılmıyorsam angus verecekler. Gebe angus. 5 ila 15 arası. Ya bilmiyorum ağalar ya. <laughs> Patlar bir yerde de nerede patlar bilmiyorum. Zamanında bunu yerlilerde yaptılar. Yerliler yavrular aldılar, anaları kestirdiler. Yavrular da yetişince kestirdiler. Sonra elde hayvan yine yoktu. Angus'ta da bir şeyler döner bilmiyorum ama 200 başın altında bir kapasite istiyor. Kardeşim adam yeni girecek. Bak sistem şurada çöküyor zaten. Sen yeni gireceksin, 200 başın altında diyor ki bana bir işletme kapasitesi getireceksin diyor. Ya zaten benim ahır varsa 200 başın altında mutlaka ben bir şey, hayvancılık bir şey yapıyorum demektir. 200 baş yapıp da yeni girecek olan var mıdır? Ha denk gelmiştir. Adam 200 başı bu sene yaptırır. 150 baş diyelim. Yaptırır. Ha bir de böyle bir şey açıklandı. Ha o faydalanabilir. Ama 200 başı olan adam gidip de yeni girecek olmaz. Ya değişik değişik işler alır. Şimdi ben konuya yavaş yavaş döneyim. Alır ortalama bir inekte son 2 aya kuru. 12 aydan çıktık. 10 ay kaldı. 300 gün. 300 günden de ortalama 15 gün ağrısı sancısı oldu. Antibiyotik vurduk hayvana. 15 günde öyle çıktık. 15 günde ıvır zıvır bir şeyler oldu. Bizim elimize kaç ay kaldı? 9 ay. 9 ay sağ salim ortalama olarak söylüyorum bak. Milletin garibine gidebilir. 9 ay ortalama <coughs> 17-18 kilo bir hayvandan süt al. Vallahi fıstık gibi yaşarsın.
Hele bir de bunun sütünü peynir yapıp sat. Elinde 3 tane 4 tane inek olsun. Ya ilk önce üçünü sütçüye ver, bir tanesiyle bir peynir yap. Sonra piyasa oluştukça, piyasanı oluşturduktan sonra sen 4 tane ineğin sütünü peynir yapıp gönder abi. Elbistan'dan adam İstanbul'a peynir gönderiyor ya. Diyor ki İstanbul'a diyor süt bulamıyorum. Biri de diyor ki süt bulamıyorum diyor. Peynir yapacağım diyor. Kaliteli süt tabii ki de, öyle yağını alıp da yağsız sütü peynir yapıp sonra abi işte nerede 250 lira bu peynir ya, ben bizim burada 150 lira. Ya senin orada, burada da 150 liraya peynir var. Senin orada sütün yağını alıyorlar tereyağı yapmak için. Geri kalanını peynir yapıyor atılmasın diye. Yani ite versen it içer onu. Geri kalanını da ya süt olarak satıyor ya da peynir yapıyor. Alan adam da diyor ki bunun ne yağı var ne tuzu var diyor. Ağzına attığın zaman diyor ne enerjisi var ne tadı var, hiçbir şey yok. Adam yağını almış. Su gibi olan bir sütü peynir yapıyor, satıyor 150. Yapar abi, o yapar. Ama sen şu işi sağlam yaptıktan sonra senin elinde 5 tane inek olsun. Bir tanesiyle başla, yavaş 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 peynire dönersin. Al bak gör. Benim meşhur bir sözüm var. Kılıcın önü de keser, arkası da keser. Vallahi çok para var bu süt işinde. Yani şu sütü şu memeden alıp da sen işledikten sonra emin ol zarar etmezsin. Bak yemin ederim çok para kazanırsın. Başkasının 10 tane ineği olsun. Benim 10 tane şurada, benim 10 tane ineğim olsun. Senin şurada 5 tane ineğin olsun. Şuradaki 5 tane ineğin sen sütünü peynir yapıp sat. Ben de şuradakilere sağayım, sütçüye vereyim 15 liraya. Senin 5 tane inek benim buradaki <clears throat> 10 tane inekten fazla para kazandırır. Denedim, çok denedim. Aha çok deneyen var. 2-3 tane arkadaş var. Sürekli peynir işiyle uğraşıyorlar. Sadece böyle simentalmiş montofonların sütünü alıyor. Böyle Holstein'a çok yaklaşmıyorlar. Adamlar para üstüne para vuruyor. Yani ben bir şey para kazandırıyorsa onu anlatıyorum her zaman. Her zaman onu anlatırım. Bir şeyde para varsa her zaman anlatırım. Para var alır. Ha, 3 inek bir maaş dedik. 17-18 kilo. Ortalama 8 kilodan bir peynir çıkar yağlı. Yani kuru maddesi yüksek olan inekleri söylüyorum. Holstein'da biraz sıkıntı yaşanıyor. Simentallerde, montofonlarda sıkıntı yok. Süt yağlı. 8 kiloda ortalama 1 kilo peynir. Yani sen bir inekten günlük 2 kilo peynir al. <coughs> 250 liradan 500 lira.
İneğin yemesi ne biliyor musun? Şu an oradaki sağlan ineğin günlük masrafı bana 100 lira. 100 lira. Vallahi yalan yok. Şimdi Allah yalanı sevmez. Televizyona çıkıp da bangır bangır bağırsam bu ineklerin günlük masrafı 300 lira desin, yalan söylerim. 100 lira. 100. Ortalama 8 kilo yemiyor. 8 kere 7. 8 kere 8 pardon 64. Kesif yemi söylüyorum. Bak hemen yemini de hesaplıyorum size. 64. Ortalama 3 kilo saman 2 liradan 6 lira o 70. 10 kilo slash 2 liradan 90. Başka neyimiz kaldı? Küspe yani 2-3 kilo 3-4 kilo bir küspe yiyordur. Küspenin tonu zaten 50 kuruş. 92. 92. 8 lira da elektrik yaksın. İyi, cart curt diyelim. 100 lira. Günlük masrafı 100 lira. Aldım 18 litre sütü. 500 lira. Günlük kar 400 lira. Aylık 12 bin lira. 9 ile çarp ortalama 9 ay biz sağlam bir şey yaptık. Sağım yaptık. 9 ay çarp <coughs> 12 miydi? Ya düz konuşuyorum, 100 bin lira. Altından da bir tane yavru aldım mı? Oh. Senden iyisi yok. Kılıcının önü de keser, arkası da keser. Ha bunu niye anlatıyorum? Şimdi bunu şöyle anlatıyorum. Şimdi 30 tane angus. Bu sezon ortalama 2,5 milyon liraya gelir. 30 tane gebe düve 2,5 milyon liraya gelir. Şimdi sürekli milyonlardan bahsedersek olmaz. Bir tane yani 3 tane inek ortalama 120-130 bin liraya, kalitesi biraz ortalama. 110-120 bin liraya getirdik. 3 tane 4 tane ne kadar yapar? 4 çarpı 120 yapsak 500 bin lira diyelim. 500 bin lira. Yani o 500 bin lira da daha görüyoruz ağalar. Ne kadar kazandırıyor 500 bin lira? Ortalama inek başı 100'er bin liradan 500 bin lira. Alttan gelen yavrular da hesaplasan. Yani enflasyon kaç? %40-50. Senin kazancın kaç? Oho. %150'lere vuruyor. Yani yemleri memleri cartı curtu bir şeyler yaptık. Yani yavrular da katarsak %200 kazanç. Ama <coughs> işte 10 tane inek getireyim ya, 10 taneye girme. Vallahi girme, perişan olursun. Ha şöyle diyorsan ben 10 tanenin ortalama günlük 170-180 kiloyu peynir yapıp satarım diyorsan abi gir bas. Altına da imzamı at benim. Gir.
Önemli olan şu. Gebe Angus'ta da dedik biz buna değindik. Fiyatını senin belirlediğin bir ürün çok para kazandırır. Aşırı derecede para kazandırır. Fiyatını sen belirliyorsun onu. Sen sütünün yağını almazsan, kaliteli bir peynir ortaya çıkartırsan, yani gidip de işte abi ben meraya saldım hayvanlar, geldim sağdım. O süt ot kokacak. Merada yayılan hayvanın sütünü içen oldu mu bilmiyorum da böyle yayılan hayvanın ot kokar. Peynirini yapsan kuru maddesi düşüktür çünkü arpa besiyemi bir şey vermiyorsun hayvana. 8 kilo dedik, 12 kilodan bir kilo peynir çıkmaya başlar. Yani adam akıllı yapılacaksa bu iş 10 tane inekle de yap. Allah şuradaki 30 tane dana da değil. Ben size öyle söyleyeyim. Ona kapalı besin olacak. Kenarına da güzel bir 3'e 3 bir yer çevireceksin. Güzel bir kazan mazan teşkilatını kuracaksın. Artık tüple mi kaynatırsın, biraz ılıtırsın sütlere, peynir işini, kaynatma işini. Ya da ateş yakarsın, ondan mı kaynatırsın, hiç fark etmez. Vallahi var, bunun örnekleri çok var. Yani böyle biliyorum sayfada bazıları çok yani adamlar sadece bir kibrit ateşini bekliyor. Öyle bir ateş bir çaksa hemen girecek bu hayvancılığa. Yani öyle adamlar da <coughs> gerçekten çok düşünmeye gerek yok. Lan WhatsApp'a hikaye at, Instagram'a hikaye at. Biz burada karı kız pazarlamıyoruz. Kötü bir iş yapmıyoruz. Ha, alınımızın teriyle biz para kazanacağız. Ya millet neler neler yapıyor. Adam 50 kuruşa aldığı şeyi 75 kuruşa her tarafa atıyor. Yapın ağalar, vallahi yapın. Ha, kurbanlık işinde çok para var. Bu sütü peynir yapıp satma işinde çok para var. Gebe angus konusunda çok para var. Besicilikte para var. Damızlığında para var. Başka neyinde para yok? Her şeyinde para var. Vallahi ben para yok diyenlere de bu besicilik şöyle bir şey. Şimdi burada abi kardeş olarak konuşuyoruz. Onun için böyle her şeyi size anlatıyorum. Hayvancılığın temel özeti şudur. 2 sene, 3 sene bir zorluk çekersin. Et yerinde sabit gider. Sıkıntıya düşersin, yemi ödeyemezsin. Yani 30 tane hayvan koyduysan o 30'u 25'e düşürebilirsin. Ama 30 tane hayvan 25'e düşer, 22'ye düşer. 3. senenin sonunda 20'ye düşer. Et bir para eder. Bir kaldırır vurursun. 30 tane hayvanı 70 tane eder çıkarsın. Bu böyle. Besicilik, hayvancılık böyle. Şimdi sürekli para yok, para yok. Bazılarının ağzına pelesenk olmuş, para yok, para yok.
Ya bir şeye şükredersen de, yolunda da bulunursan da para da kazanırsın. Sermaye de edinirsin. Her şeyi de yaparsın. Tekrardan görüşmek üzere. Video 15 dakika oldu. Tadımlık. Allah'a emanetsiniz. Seviliyorsunuz, sayılıyorsunuz ağalar. Canınızı sıkmayın. İstediğiniz konuları videosunu çekerim. Görüşürüz.